Merhaba, Boğa burcunun falına bakıyoruz. Boğa burçları. Boğa burcu şu dönemde e, bir şeye yoğunlaşmış vaziyette. Bu sanırım işi tamamen adapte olmuş vaziyette. Kendini işine vermiş durumda. Hiçbir şeyi görmüyor gözü. E, aklındaki ilişkisiyle ilgili olan soru işaretleri biraz netleşmiş gibi, e, akışına bırakmış gibi. Her şey daha sakin ve yolunda gidiyor. E, işine verdikçe ve zaman zaman ilişkisiyle de zaman geçirdikçe e, huzurlu hissediyor kendini. Huzur var içinde. Bir ay doğacak, bir ferahlık var, bir içindeki neşe dışarıya yansıyacak bu dönemde. Konuşmak istediği, görüştüğü arkadaşlarla alakalı bunlara da yansıyacak. Kendisiyle alakadar olmaya, ilgilenmeye başlamış. Sanırım bu ilişkisindeki ve işindeki mutluluk tamamen içinde, içinden dışarıya yansıyacak. Yüzü gülüyor Boğa burcunun. Kendini çok iyi hissediyor. Ama Koç burcuyla bu dönemde karşı karşıya gelmemeye çalışması gerekiyor. Çünkü Koç burcu sanki hayatında onun e, biraz baskıcı ve her şeye karışan bir e, karakteri oynuyor. Yakınında eğer Koç burcu varsa Akrep ve Koç burcu ile ilgili e, Boğa burcu sıkıntı yaşayabilir. Onlardan uzak, biraz daha sakinliğin tadını çıkarsın. Çünkü gerçekten temiz ve güzel görünüyor. Hmm, şu grup halinde sanki bir yere gidiliyor. Çok istediği o tatil ya da o e, günübirlik gideceği şey, uzun zamandır beklediği, nefes alacağı bir alan yaratacak kendisine Boğa burcu. E, bayağı uzun dönem çalışmış, yorulmuş ve dinlenmeye çekilecek bir balık balık burcu arkadaşıyla sanki yakında balık varsa eğer o balıkla bir güzel zaman geçirecek. E, bir kadın var hayatında, bir ilişki yaşıyor. Erkek e, boğa burçları çok güzel bir döneme giriyor ilişki hayatıyla alakalı. Yıldızı parlıyor. Bereketli, yatırım yapacağı bir dönem yine. Ee, çok güzel böyle Mevlana gibi bir şey çıkmış. Dileklerinin yerine geldiği bir döneme giriyor Boğa burcu. Ferah. Ee, bir sağlık, e, ufak bir sağlık sıkıntısı gibi bir şey var ama geçici bir şey bu. Çok dikkate alınacak bir şey değil. Ee, zamanını kaliteli geçirecek Boğa burcu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.